Mobil VelicanFX Yatırımcı burada. Selamlar sevgili dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz. Ama her zaman diyoruz. Küçük yatırımcı. Hadi gelin yatırım yapın. Altın alın. Bazı insanlar altın almak iyi. Altın yavaş yavaş çıkıyor sevgili dostlar. Üzümden nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz. Hadi gelin bizim firmamıza katılın. Firma nasıl firma? Firma üç katı değil. Firma doğru firma. Ama size dersler vereceğiz. İlk başta ne vereceğiz? Altın. Altın, öz altın. Yavaş yavaş yukarı çıkıyor sevgili dostlar. Öz altın almak için ne yapacağız? Bir güzel yatırımcı buldunuz. Güzel uzman buldunuz. Yapmazlık, konuşmak olmayacak sevgili dostlar. Uzman her yerde. Uzman üç katçı da var, dolandırıcı da var, işi bilmeyenler var, azımlı uzmanlar var, kendi uzman yok şurada, üstten uzman yok şurada. Hepsi sizi paranızı alıyor, yavaş yavaş düşürüyorlar. Gelin bizim firmamıza üye ama size güzel dersler vereceğiz. Dersler nasıl vereceğiz? Biz ne yapıyoruz? Altın. Altın tası vereceğiz. Biz altın tası varız. Altın eğitim varız. Market arasını göstereceğiz. Market arası nasıl sevgili? Bazı insanlar bilmiyor. Küçük altınlar bilmiyor. Ama biz yavaş sizi göstereceğiz. Altın nasıl alacağız? Nasıl şey yapacağız? Nasıl noktalar var? Nasıl yüksekler var? Size göstereceğiz. Altın alacağız ne yapacağız? Altını seriye bakacağız. Listeye bakacağız. Bütün Türkiye altın listesine bakacağız. Türkiye'ye bakacağız. Ama biz ne yapıyoruz? Bütün dünyaya altınına bakıyoruz. Bakmak yok, bakıyoruz. Haber alıyoruz. Bazı firmalar güzel para kazandı. Bazı firmalar çok büyük para kazandı. Ama biz ne yapıyoruz? Altın alanından altın aldık. Sevgili dostlar, Mobil VelicanFX Yatırımcı burada. Size güzel güzel dersler alacağız. Güzel soran öğretmenler alacağız. Eğitimimizi başlıyoruz. Eğitim ne? İlk başta uzmanlar.
Uzmanın size nasıl dersler veriyor? Uzman nasıl eğitim veriyor? Uzman nasıl şeyler gösteriyor? Uzman nasıl sizden sinyal veriyor? Uzman nasıl sana güzel şey yapıyor? Eğitim veriyor. Bazı insanlar yanlışlar yapar. Bazı insan doğru işler yapar. Bazı insanlar iş katı olur. Bazı insanlar sizi büyük atalar aslında sizi astığı zaman yok düştü diyorlar. Sen yaptın diyorlar. Biz her zaman diyoruz. Bizim filmimiz yeni filmimiz arkadaşlar. Dostluk, iyilik, nesili. Bizim filmler kötüdür. Bizim filmler altın konusu, benzin konusu, tıp konusu, her versisidir. Arkadaşlar biz de ne yapıyoruz? Biz de ne yapıyoruz? Konu nedir? Bizim konumuz firmalar. Bazı firmalar bazı isimleri değiştiriyor. Bazı firmalar parası yok. Patrona, güzel firmalar, bazı insan sizi şikayet ediyorlar. Sizden saldırı veriyorlar, şey yapıyorlar. Ama firma böyle yapmaz. Bazı firmalar bizi sadece verdiler. Verin. Ne olacak? Eğitimsiz uzmanı eğitimsiz. Kadın uzmanı yok. Bilgisiz uzmanlar var. Bilgisiz adam işi bırak. 20 yeni verdik sana. Ama biz ne yapıyoruz? Her zaman yeni daha saat bakıyoruz arkadaşlar. Hadi gidin, gezin, eğlenin. Altın alın. Güzel altına kazandılar. Hadi arkadaşlar. Bir de altın günü. Uzmanlara bir bakıyor. Günün altın ne kadar? 2000 nedir? 2450'ye kalacak. 2460'a kalacak. 2470'e kalacak arkadaşlar. Unutmayın. 2500 olacak. Ama 500 olduğu zaman iyi. Ama düşüşler denizden ama 2000 2400 sevgili 2400 2090 2400 390 2000 66 sevgili. Ama biz sizin dersi vardı. Ama düşerken o düştü zaman hadi sevgili dostlar. İyi yatırımdan bol kazançtan diyoruz. Kendinize bakın, izleyin, beğenin.